İzlemi, izlediniz bilmiyorum ama bu nasıl bir muhabbet ben anlamadım ya. Şunu bir dinleyin oğlum.
Pahalı ama alan altın almayan bekar kalsın.
Sen aldın mı euro aldın mı?
Hiç almadım.
<laughs> Bak dinle dinle.
Hiç uğraşamam onunla.
Sende vardı.
Pahalı onun için.
Sende vardı.
Yok olsa var derim. Yalanı hiç sevmem.
Do- dolar var mı?
Yalan konuşanı da sevmem.
Dolar var mı? Dolar var.
doksan beş yaşındayım, anasını satayım. Bir
Maşallah.
<laughs>
yerimde bir şikayetim yok. Boyum küçük göstermiyor.
Maşallah.
Aman. Vallahi dünya anasını satmışsın. Ne güzel gülüyorsun ya.
Ama anacığını satmayan babacığı bekar kalır. Yazık, günah girer.
Vallahi süpersin.
Evet, boyum küçük göstermiyor.
Maşallah.
Çok utanç verici yazmış biri. Amına koyayım bir şeyden de eğlenin lan. Ya vur gitsin ya, ne bu ya? Çok utanç verici. Ya bir siktir git amına koyayım, gül ya.
Yürürüm anasını satayım. Hiç araba ettim ben.
Al ben sana şimdi göstereceğim. Biraz daha izle, utanç verici <laughs> göreceksin sen şimdi.
Çok merak ediyorum bu gençin niye bağırsa, ne yedi ne içti. Dedim beni ısırmayını ben yedim. Hapır küpür yarabbi şükür. Söverim de. <laughs> Söverim de çok. Amına koydum pıttıkları. Telefonu çekmeye kalmadı amına koyayım. Çekin
Abla bozdu bir anda. Abla bir anda bozdu bak.
gitsin. Dur amına koydum, dokuz aylık çıkmadı mı dinle. Kadına da gülüyor, amları kalkacak orada. Nice sikin mi kalkmıyor amcık abla?
Bu arada artık utanç verici moduna geçmeye başladı.
Kızlar kızlar pıttıkları sızlar. Boyum küçük gösterme anasını satayım. Anacığını satmam, babacığı bekar kalır, otuz bire devam.
Gülmesi var ya, ben geçerim onu gülmekten yana.
Gül bakalım abla.
Ne yan yattı, yan yattı çamura battı. Amına koydumu çatla, sağ kulağını sikeyim.
Ya bu fake mi amına koyayım ya? Bu sahte mi bu? Seslendirme olabilir mi bu ya? Maske de var, ağzını da okuyamıyorum.
Ne yan yattı, yan yattı çamura battı. Amına koydumu çatla, sağ kulağını sikeyim.
Çok ateşli oluyor yaşlı nedense. Vallahi ateşli oluyor. Vurdukça vuracağı geliyor, vurdukça vuracağı geliyor.
Yamulmuşsun amcık ağzı, dik dur. Çok vurdurma, yamulmuşsun amcık. Şimdi işeyeceksin oraya şey amcık ağzı.
İşemem kesinlikle üstüne işerim ben. Şimdi ben dikkat et, kaçma buraya, beri gel, karşıma gel.
Gel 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 böyle gel.
Ne varsa demişler.
Bundan sonra bana kimse çok küfür ediyorsun demesin kardeşim.
Yaşlılarda var. Seksi yaşlılarda var. Bak kaçmayacaksın. Üstüne oturduğun zaman kalkmayacaksın. Ağır gelir.
Eyvah eyvah.
Ha, hadi söyle bir.
Onun için böyle duruyorsun?
Ben, ben arabaya yaslanıyorum. Bak evvel Allah bak nasıl duruyor. Tam yarağın üstüne oturdu gibini günah sokma.
Ne belinden hayır ne deliğinden hayır kalmış. Yürü amına koydum bombası. Yemiş de sıçmamış.
ਗੱਡੀ ਲੈਂਬਰਗਿਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ ਸਲੋਲੀ, ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਗੇਅਰ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ।